Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla Arın. Bugünkü videomuzda size bebeğimin odasını tanıtacağım. Öncelikle kapı süsünden başlayalım isterseniz. Daha kapı girişte bize kapı süsü karşılıyor.
Ben bunu makrame
Ben bunu ipinden yaptım. Biraz da üzerine taşlar yapıştırdım. Bebeğimin adını yazdırttım. Derken böyle bir şey oluştu. Biraz hayal gücümü kullandım. Biraz da internetten araştırınca böyle bir şey ortaya çıktı. Dilerseniz daha sonra bunun yapılışını başka bir videoda anlatabilirim. Böyle kapı girişinde hemen bir emzirme koltuğu bulunuyor. Bebeğimin beşiğine yakın olsun diye buraya koydum ben. Emzirme koltuğu, böyle bir koltuğumuz bizim evimizde zaten vardı. O yüzden bunu tekrar alma gereğinde bulunmadım. O yüzden buraya koydum. Böyle geldiğimizde bizi bebeğimin beşiği karşılıyor. Bebeğimin bu bir karyola beşik diye geçiyor. Bu, ben bebeğimin yatağına bu şekilde bir e, nevresim takımı, yorgan takımı seçtim ben. E, bu gördüğünüz badesi yazısı olan e, yastığı da kendim dizayn ettim gene keza. Onun üzerinde e, bu şekilde bir cibindiriğimiz var bizim. Bunu, bu cibindiriği ben kendim diktim. E, herhangi bir tülcüden temin edebileceğiniz e, herhangi bir tülü e, kestirdikten sonra bu şekilde hani siz de dizayn edebilirsiniz. E, dilerseniz aynı e, kapı süsü gibi e, bunun da ayrıyeten bir videosunu çekebilirim sizin için. E, bu beşiğin komodini e, çıkabiliyor. Bunlar iki tane ayrı ayrı e, komodin olabiliyor. Bunları yan yana koyabilirsiniz. E, burada çekmeceleri var komodinin. Bu şekilde. Ben buraya bezlerini koydum bebeğimin. Gayet geniş, kullanışlı. Ee, üzerine ben e, şu anlık bir e, bu şekilde bir dizayn ettim. Buraya bebeğimin e, kullandığım, bebeğim için kullandığım e, kişisel bakım malzemelerini koydum. E, şampuanı, e, pişik kremi, tarakları, e, bu deniz süngeri, e, masaj yağı var. E, böyle bir kendimce bir böyle bir Victoria's Secret e, poşetinden kendimce bir gene bir dizayn yaptım. Bebeğim için e, yaptığım şu şekilde e, lokumlar vardı. E, bu lokumları bunun içine iliştirdim ve e, böyle bir e, dekor yaptım. E, buraya da arkasına da bebeğimin kirli sepetini koydum. E, onun dışında burada bir e, Trendyol'dan aldığım bir gece lambası var. Bu şekilde yanıyor. Şu an gündüz olduğu için tabii belli olmuyor. Fakat e, gecede bir video çekeriz artık. Böyle geldiğimizde e, bir dolabı var bu takımın. Bu dolabın e, takımını da bu şekilde açalım. İçi gayet geniş, e, geniş olduğu için kullanışlı. E, ben buraya e, bebeğimin e, yorganlarını koydum. Burada kıyafetleri var. E, burada da gördüğünüz gibi anorak ve tulumlarını koydum.
Burada büyük büyük çekmeceleri var. Burada havluları, e, yastıkları var. Alt çekmeceye de yorgan ve yastık gene. Burası bu şekilde açılıyor. E, buraya da e, uzun kollu, kısa kollu e, alt pijamalarını koydum. E, buradaki e, tül zaten evimde vardı daha önceden. Beyaz tülün üzerine e, her türlü perdeyi dizayn edebileceğim için kendim gene hayal gücümü kullanarak böyle bir e, perde dizayn ettim kendimce. E, bir perdeciye gittim. E, mint yeşili ve pembe tonlarında olan e, bu şekilde bir perde diktirdim. Benim odasına da mint yeşili bir avize koymayı tercih ettim. E, bunu da ben Ikea'dan almıştım. Halısına geldiğimizde halısının da içerisinde mint yeşili bej renkleri var gene. Böyle geldiğimizde e, böyle bir komodini var. E, komodinin üzerine kendim bu şekilde dizayn ettim. E, burada benim bir parfüm kutum vardı. Bunu e, buraya koydum. Süslerini, böceklerini vesaire neyse bunları buraya koydum. E, buraya geldiğimizde buradan e, tokası, tokalarını. Bunlar zaten yumuşacık. Hani bunlar doğmadan önce almıştım. Bunlar yumuşacık. Ben bile kullanıyorum bunları. Yeni doğanlara da çok uygun. Buraya da e, ateş ölçerini e, ve tırnak makasını koydum. E, bir laleler koydum. Laleleri çok seviyorum. Ve e, bu gördüğümüz gece lambasında korkmasın diye ben buraya koydum. Hem de dekor amaçlı. Çok hoş durduğunu düşünüyorum. Bunları da, e, bunu da Ikea'dan aldık. Aynı şekilde e, bunun da böyle tavşanlı e, olanı var. Tavşanlı olanını da Ikea'dan aldık. Videonun sonunda e, gece çekimi de yapacağız. Işıklandırmaların ne kadar hoş olduğunu da göreceksiniz. E, bu komodinin burada gördüğünüz gibi e, iki tane rafı var zaten. E, böyle üç tane çekmecesi var. Çekmecelerini ben böyle e, çoraplarını, patiklerini koydum. E, burada da ağız mendilleri, şapkaları, emzirme önlüğünü koydum. E, böyle geldiğimizde e, bu da oyuncak dolabı diye geçiyor. E, bu oyuncak dolabını da bu şekilde dizayn ettim. Hala da dizayn etmekteyim. Ben böyle oyuncak dolabının üzerine e, böyle bir abajur koymayı tercih ettim. E, bu benim eski bir abajurumdu. E, bunun üzerine çiçekler yapıştırarak bu şekilde dizayn ettim. Hatta bu üzerindeki çiçekler de benim e, doğumda kullandığım tacım. Hani bu şekilde takmıştım o zamanlar. Böyle.
Koydum. E, bu bizim e, hoş geldin Badesu yazıyor. E, bebeğimin e, bu yeni doğduğu zaman çikolata yaptırmıştık. İsmini bastırmıştık. E, onun kabı. Ben bunu buraya koymayı tercih ettim. Onun dışında burada oyuncaklarını koydum. E, buraya da böyle minik botlarını koydum. Burada gene bu botları da çok yakın arkadaşım ve Instagram fenomeni olan Öykücüm hediye etmişti. Onun profilini de açıklama kısmına koyacağım. Koydum. Burada gene e, ayakkabıları var. Böyle. Bunlar böyle simli olduğu için ben bunlara prenses ayakkabısı diyorum. E, burada da e, gene şöyle isminin yazdığı e, bir emzik askısı var. Burada diş kaşıyıcısı var. Ve e, yanında da e, uyku arkadaşı var. E, ben buraya eşim bana e, ebebekten bir bebek dergisi almıştı. Bunu da buraya koymayı tercih ettim. İşte burada ilk yüz sözcük, e, oyun kartları var. E, buraya toplarını koydum. Burası da aynı şekilde açılıyor şöyle. Bunlar böyle tek raf, içi geniş gayet. Bir sürü eşya alıyor.